Merhabalar arkadaşlar, şimdi kocaman bir marketteyiz ve buradaki böyle garip şeylere bakacağız, konuşamadım. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldiğimiz reyon böyle Çin şeyleriyle. Mesela bakın
Bu nacho mu? Bu nacho ne? Şey, normal cips değil mi?
Hayır. Nacho böyle Meksika'ya özel bir cips gibi bir şey.
Aa, soslar da var bak. Salsa dip.
Evet, burada sosları var bu şekilde. Burası da böyle sushi. Şey, mesela soya sosu var, susam yağı var. Bu ne bilmiyorum. Burada şey var.
Ponzu.
Evet.
Limon. Limon sosu gibi bir şey galiba.
Burada şey var işte, yosun var.
Yosun mu?
Yosun, evet. Sushi şey.
Oo.
Burada da şu şeyler olur ya hani böyle yuvarlak.
Roll, wrap.
Evet işte yani. İnternete yazarsanız bakabilirsiniz. Bunlar var. O zaman diğer yerimize geçelim.
Kore mutfağı.
Evet arkadaşlar, şimdiki reyonumuzda Toblerone'lar var. Bakın böyle normal her zamanki beyaz bitter çikolatalı ve bu ne ben de anlamadım.
Çeşit çeşit Toblerone'lar.
Normallere benziyor ama değil, bakın gördüğünüz. Ha.
Yazıyordur orada.
Neliymiş? Karamel fındıklı bir şey.
Neyse boş ver. Şey. Evet.
Burada da devasa Toblerone'larımız var.
Milka, çeşit çeşit milkalar var. Milkalar da çok güzel.
Devasa Toblerone.
Tamamen çikolatalar. Ve kaplı bir reyon.
O zaman diğer reyonlarımıza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şans kurabiyeleri var. İçinden küçük notlar çıkıyor ve burada paketi satılıyormuş 50 TL. Bence iyi. O zaman şimdi acayip meyvelerin olduğu yere geçelim. Hı. Arkadaşlar biz meyve dedik ama cips gördük. Cipslere bakın.
Evet. Evet arkadaşlar, güvenlik bizi çekim yapmamızı engelledi ve bizi kovaladı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ama gene de bayağı bir çektik.
Aldık.
Meyve reyonunu gösterecektik. Farklı meyveler vardı. Ne vardı orada? Onları bir söyle.
Çarkıfelek meyvesi, altın çileği, daha sonra karadut.
Böyle normalde çok manavlarda veya pazarlarda görmeyeceğiniz meyveler vardı. Onları gösterecektik. Biz bir tane aldık.
Biz de evet, çarkıfelek meyvesi.
En çok merak ettiğimiz
Üçlü satılıyor.
çarkıfelek meyvesini hiç yememiştik. Onu denemek için aldık. Ama videoyu çekemedik. Kötü güvenlik bizi kovaladı. Neyse bir dahaki videomuzda da veya bu videonun devamında mı yapalım? Neyse çarkıfelek meyvesini tanıtırız. Kısa bir tanıtım. Bye.